Herkese yeniden merhaba. Bu bölümde SketchUp'ta group ve component kullanımını öğreneceğiz. SketchUp'ta yüzeyler birbirine yapışma özelliği taşımaktadır. Bu nedenle yapışmaması için grup veya component kullanılması gerekmektedir. Bir örnek gösterecek olursak burada görmüş olduğunuz iki kutudan bir tanesini öbürünün üzerine getiriyorum ve yeniden eski yerine getirmek için hareket ettirdiğim zaman bir önceki kutuyla yapışmış olduğu için bundan ayıramadığımı görebiliyorsunuz. Bunun için bu işlemi geri alıyorum. Seçmek istediğimiz aracı 3 kere tıklıyoruz ve bu şekilde tamamı seçilmiş oluyor. Mouse'umuzun sağ tuşuna basarak Make Group veya Make Component özelliklerini kullanabiliriz. Birazdan bunların farkını anlatacağım. İlk olarak Make Group'a basıyorum. Ve bu objeyi seçtiğim zaman etrafında mavi çizgiler olduğunu görebilirsiniz. Bu tamamen tek bir obje haline gelmiş bulunuyor. Ve bunu yeniden Move tuşuyla M'ye basaraktan diğerinin üzerine yapıştırıyorum. Bunu tekrar ayırmak istediğim zaman istediğim gibi ayırabilirim. Çünkü artık grup olduğu için yapışma özelliği yok. Bu obje üzerinde bir değişiklik yapmak istediğim zaman iki kere tıklayarak objenin içine girmem gerekiyor. Burada görmüş olduğunuz gibi kesikli çizgiler grubun içerisinde olduğunuzu gösterir. Diğer objemizi de component haline getirelim. 3 kere tıklıyorum ve bütün yüzeyleri seçiyorum. Sağ mouse'uma tıklayarak Make Component'a basıyorum. Burada gruptan farklı olarak bu şekilde bir ekran karşımıza çıkıyor. Burada isterseniz component'ınıza bir isim verebilirsiniz. Bu dosyanızda daha kolay çalışmanızı sağlayacaktır. Buraya bir isim veriyorum. Bu en alttaki Replace Selection with Component seçeneğinin seçili olduğundan emin olduktan sonra Create'e basarak component'ımızı oluşturabiliriz. Bu objeleri tıkladığımız zaman ikisi de sanki aynı gibi görünüyor. Ancak bir tanesi grup, bir tanesi component olarak çalışıyor. Şimdi bunların farkının ne olduğuna bir bakalım. Burada bulunan objemi Move tuşuyla yana doğru klavyemden kontrol tuşuna basıyorum ve kopyalıyorum. Grup gibi aynı şekilde component'ta da değişiklik yapmak istediğim zaman iki kere tıklayarak içine girmem gerekiyor. Ve bu kütle üzerinde bir değişiklik yapmak istiyorum. Push pull aracına basıyorum. Buradan veya klavyenizden P tuşuna basabilirsiniz. Bu yüzeyi yükseltiyorum. Görmüş olduğunuz gibi component özelliğini kullandığım için kopyaladığım obje diğerinin birebir aynısı durumda ve yaptığım herhangi bir değişiklik öbürünü de etkileyecektir.
Component kullanımı projeniz içerisinde pencereler, kapılar, kolonlar gibi tekrar eden objeler için kullanılabilir. Şimdi daha önce yapmış olduğumuz grubu kopyalayıp aynı işlemi tekrar deneyelim. Objemi seçiyorum. M tuşuna basıyorum ve Move komutunu aktifleştiriyorum. Klavyemden Ctrl tuşuna basarak kopyalamasını sağlıyorum ve buraya kopyalıyorum. Gene aynı şekilde bu objenin içine iki kere tıklayarak giriyorum ve Push Pull aracıyla yükseltiyorum. Görmüş olduğunuz gibi aynı grubu kopyalamama rağmen yaptığım değişiklikler öbür objemi etkilemiyor. Bunun nedeni componentlarda değişiklik yapılmasına rağmen gruplarda yapılamıyor olması. Eğer bir objeyi aynı şekilde başka bir yerde kullanmayacaksanız component yerine grup kullanmayı da tercih edebilirsiniz. Daha sonra bu grubu component'a çevirmek için yapmanız gereken tek şey objenizi seçtikten sonra sağ klik yaparak Make Component'a basmanız yeterlidir. Şimdi bunların hepsini silip bir bina üzerine deneme yapalım. Buradan dikdörtgen aracıma basıyorum ve bir kütle çiziyorum. Push pull aracıyla yükseltiyorum. Daha önceki dersimizde gördüğümüz gibi bu yüzeyin üzerine basit bir pencere çizimi yaparak bu alıştırmayı yapabiliriz. Buradan offset tuşuna basıyorum ve penceremi offsetliyorum. Push pull aracıma basarak pencereme hacim veriyorum. Bu pencereyi seçip component haline getirmek istiyorum. Bu şekilde seçiyorum. Eğer seçim ekranınızı bu şekilde büyük yaparsanız istemeden başka çizgileri de seçebilirsiniz. Veya arkada görünmeyen çizgileri de yanlışlıkla seçmiş olabilirsiniz. Bunu kontrol etmek için araç çubuğumuzda bulunan X-ray bölümünü basarak seçilip seçilmediğini görebilirsiniz. Bunları silmek için klavyenizden Shift tuşuna basarak bu çizgileri seçerek silebilirsiniz. Eğer burada bulunan X-ray komutunu görmüyorsanız araç çubuğuna sağ klik yaparak stilleri aktif edebilirsiniz. Şimdi bu pencereyi bir component haline getirelim. Klavyenizden G'ye basarak veya az önce gösterdiğim gibi mouse'unuzun sağ tuşuna basarak Make Component yapabilirsiniz. Ve buraya bir isim vererek penceremizi adlandırabiliriz. Create'e basarak component'ımı oluşturuyorum. Artık bu bir component haline gelmiş durumda. Şimdi bunu binamın öbür tarafına kopyalayacağım. Bunun için Move tool'umu aktif ediyorum. Bir kere tıklıyorum ve klavyemden Ctrl tuşuna basarak kopyalama işlemini gerçekleştiriyorum. Ve yana doğru ilerletiyorum.
Bir ölçü girerek ne kadar ilerletmek istiyorsanız o şekilde ilerletebilirsiniz. Şimdi projemizi ilerlettikten sonra bu pencerede bir değişiklik yapmaya karar verdiniz. Bunun için component'ımıza iki kere tıklayarak girmemiz gerekiyor. Mesela içeride bulunan yüzeye bir offset daha eklemek istiyorsunuz. Ve bu şekilde bir offset yaptınız. Daha sonra push pull aracıyla yeniden bir yüzey elde ettiniz. Görmüş olduğunuz gibi yana kopyalamış olduğum pencerede de yaptığım bütün değişiklikler gerçekleşiyor. Bu nedenle projenizde aynı özelliklere sahip olan pencere, kapı gibi objeleri component olarak yaparsanız aynı işlemi tekrar tekrar çizmemiş olursunuz ve bu şekilde kolaylık sağlayabilirsiniz. Şimdi buradaki pencereyi yeniden kopyalayalım. Pencereme tıklıyorum ve buradan Move aracı ile birlikte kontrole basarak penceremi kopyalıyorum. Yapmak istediğim şey bu pencereyi buraya yeniden yerleştirmek. Bunun için Rotate tuşunu kullanmam gerekiyor. Şu andaki araç çubuğumda Rotate bulunmadığı için buradaki araç çubuğuna sağ tıklayarak Large Toolset'ten büyük araç çubuğunu aktifleştiriyorum. Ve buradan Rotate tuşuna basıyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi kırmızı, yeşil ve mavi eksenlere uygun olarak yönlendirdiğiniz, mouse'unuzu hareket ettirdiğiniz kısma göre bu şekilde hareket edecektir. Başlangıç noktasını seçtikten sonra döndürmek istediğiniz yöne doğru bu şekilde döndürebilirsiniz. Ve yeniden Move tuşuyla binamın üzerine oturtuyorum. Buradaki araç çubuğuna artık ihtiyacım olmadığı için tekrar kapatıyorum. Şimdi binanın burasında bulunan pencerelerle bunun arasında bir fark olmasını istiyorum. Belki bu pencere daha büyük olacak. O yüzden bunun aynı şekilde component olarak ilerlemesini istemiyorum. Burada yaptığım herhangi bir değişiklik öbür pencereleri de etkileyeceğinden bunun diğerlerinden farklı olmasını istiyorum. Bunun için bir kere bastıktan sonra mouse'unuzun sağ tuşuna basarsanız burada görmüş olduğunuz Make Unique komutuyla bu component'ı diğerlerinden ayrı yapabilirsiniz. Yeniden içine giriyorum ve değişiklik yapıyorum. Gördüğünüz gibi diğer pencerelere herhangi bir etkisi bulunmadı. Default Tray'inizde bulunan Components bölümünden yapmış olduğunuz projenizde bulunan bütün component'ları görebilirsiniz.
Burada yapmış olduğum kutu, pencere ve pencere 1 şeklinde componentlarım olduğunu görebilirsiniz. Az önce yaptığım Make Unique işlemi penceremin yeni bir kopyasını yaptığı için ismini pencere 1 şeklinde değiştirdi. Ve burada bulunan kutu da daha önceden yapıp sildiğim bir component'a ait. Eğer buradan silmek istiyorsanız sağ klik yapıp delete diyebilirsiniz ve component'ınızı silebilirsiniz. Veya burada bulunan listeden istediğinizi seçerek yeniden projenize getirebilirsiniz. Yeni bir obje getirdiğiniz zaman üzerine tuttuğunuz yüzeye uygun bir şekilde pencerenizin döndüğünü görebilirsiniz. Az önceki yaptığım rotate işlemine böylece gerek kalmamış olacaktır. Aynı şekilde grup ve componentlarınızı organize bir şekilde düzenleyebilmek için Default Tray'de bulunan Outliner sekmesini kullanabilirsiniz. Buraya bastığınız zaman projenizde bulunan bütün component ve grupları görebilirsiniz. Ve buradaki listeden üzerine bastığınız zaman hangi objenin hangisi olduğunu görebilirsiniz. Buradaki objemi herhangi bir grup veya component'a çevirmemiştim. 3 kere tıklıyorum ve bütün çizimi seçiyorum. Sağ klik Make Group diyerek bunu bir grup haline getiriyorum. Outliner sekmesinde bulunan içi dolu kutu olan simge grupları, karelerden oluşan içi dolu boş olan simge ise componentları ifade etmektedir. Burada bulunan listeden de iki kere tıklayarak component'ınız içine girerek değişiklik yapabilirsiniz. Projenizde Outliner sekmesini kullanarak organize bir şekilde daha rahat çalışabilirsiniz. Grup ve component kullanmazsanız eğer projenizde değişiklik yapmak istediğiniz zaman geri dönüşü olmayan sonuçlar elde edebilirsiniz. Bu nedenle her zaman her şeyi grup veya component yapmak zorundasınız. Aşağıda bulunan kutuyu tekrar üste kopyaladığım zaman her ikisi de grup olduğu için üsttekini istediğim zaman yeniden hareket ettirebilir veya silebilirim. Eğer her ikisi de grup veya component olmasaydı bu iki kutuyu birbirinden ayırmam gerçekten çok zor olacaktı. Bu nedenle bu şekilde çalışmanız sizin faydanıza olacaktır. Bu dersimizde grup ve componentların kullanımını öğrendik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.